Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, acil durum videosu ile karşınızdayım. Şu an beni göremiyorsunuz çünkü videoyu çok acil çekiyorum arkadaşlar. Daha kendime bakım bile yapmadım, öyle söyleyeyim. Ee, iki nokta yirmi dörtten Matic aldım. Niye Matic aldım? Bitcoin'de bir tepki gelebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz elli bin yedi yüzde nakite geçtik. Dedim ki ya düşüş gelecek ya da olumluya döneceğiz almam için. Ve düşüş de geldi. Ve gördüm ki bu seviyelerde tutunuyor. Bir de önemli bir sinyal var. Az sonra değineceğim size. Ondan ötürü ben de Matic aldım. Niye Matic aldım? Bakın arkadaşlar, haftalık grafiğini açayım Matic'in. Gördüğünüz gibi birçok altcoin, örnek vereyim. Neo'ya bakalım misal. Görüyor musunuz? Alçalan dip yapıyor. Veyahut BitTorrent'e bakalım. Bakın alçalan dip yapıyor. Matic'e bakıyoruz arkadaşlar. Matic ise yükselen dip ve bir aydır hala yeşil yeşil devam ediyor. Yani dört haftadır yeşil mumla kapatıyor. Yani momentum hala yukarı yönlü bu üründe. E, Bitcoin'de tepki verdiğini varsayarsak hani Matic güzel kazandırabilir. Ama bir doksan dokuza stop koydum, bilginiz olsun. Yani atıyorum sen de Matic almak istiyorsan yüzde on zararı göze alman lazım. Hani bunu göze alıyorsan deneyebilirsin. Veyahut sadece Bitcoin alabilirsin. Bitcoin'den ne önemli? Niye ben böyle bir karar verdim? Oraya geleyim hemen. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu grafiği ben daha önce paylaştıydım sizinle. Şöyle. Düşüş, düşüş geldiğinde şöyle bir düşen trende geldiğimizi söyledim değil mi? Hani yükselen trend kırıldı. Düşen trendten destek aldık gibisinden. Ve izledim arkadaşlar. Oraya birkaç kere düştük. Ee, en son orada dip yaptık. Daha önce de orada dip yaptık ve ısrarla altına kırmıyorlar arkadaşlar. Yani sadece Bitcoin alacaksan kırk dört bin yedi yüzün altına stop koyup deneyebilirsin. Matic alacaksan da bir doksan dokuza stop koyabilirsin. O şekilde yol alabilirsin. Yani arkadaşlar bir tek burada tutunması benim için yeterli değildi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çizgiler bir kaldırayım. Burada üç tane alçalan dip yaptık. R S I'da da yükselen dip yaptık. Yani burada üçlü pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Aynı sinyalin dört saatlik grafikteki halini, <laughs> pardon arkadaşlar. Geçen sene rally'de hatırlarsanız ben demiştim hani dört saatlikte üçlü uyumsuzluk var. Oradan da yükselişe geçmiştik, hatırlar mısınız? Bu da günlükte üçlü uyumsuzluk. Hani bir ihtimal buradan da gidebilir. Her şeye rağmen arkadaşlar şu da bir gerçek. Her iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında günlük kapanış yaptık. Dün de kapattık, bugün tekrar üzerindeyiz. Yani belki burada fake attılar arkadaşlar. Ben tamamen uyumsuzlukları baz aldım ve düşen trendin üzerinde olmamız hani beni ikna etti açıkçası.
Yani önemli bir çizgi. Şimdi arkadaşlar buradan boğaya mı giriyoruz? Onu demiyorum ben. Hani bir tepki yükselişinden bahsediyorum. Nerelere gelebilir? Örnek vereyim. Şimdi R S I'ya bakınca da şöyle bir düşen trendimiz var R S I'da. Bir tane de kısa vadeli düşen trendimiz vardı. Biz orayı kırdık, retest yaptık vesaire. Yani teknik olarak sırada diğer çizgi var. Yani R S I'nin o bölgeye gitmesini bekleyeceğim. Bitcoin nerelere gidebilir o esnada? Günlük Bollinger orta bandı var arkadaşlar. Şu an nerede? elli bin elli seviyelerinde. Yani oralara gidiş görebiliriz. Veyahut haftalık Bollinger orta bandımız var. Ora önemli, biz orayı kırdık arkadaşlar. Hani retest yapabiliriz oraya elli iki bin yedi yüz seviyesinde. Bu gece haftalık kapanış var. Haftaya daha da eğim verir. elli üç bin seviyesine ulaşır. Yani oralar potansiyel hedeftir. Ama benim için önemli olan R S I. R S I'da şu düşen trendi izleyeceğim arkadaşlar. Oraya bir gelsin bakalım. Ona göre bakarız durumlara. Ama şu an ben alım yaptım. Bunu acil bir şekilde duyurmak istedim. Dileyen Bitcoin alır dediğim seviyenin altına stop koyar. Dileyen Matic alır dediğim seviyenin altına stop koyar. Dileyen sabırla nakitte bekler. Karar tamamen sizindir. Hani Bitcoin'da nakite geçtiğimizde atıyorum elli bin yedi yüzdü. Şu an üç bin dolar daha aşağıda arkadaşlar. Ee, bence iyi bir alım fırsatı oldu. Dediğim gibi şöyle de olabilir arkadaşlar. Bak şöyle altına da gidebilir. Oraya da stop koyduk biz zaten, tamam mı? Altına giderse olayın rengi değişir. Şuna benzer hareketler görebiliriz. Ama şimdilik üçlü uyumsuzluğu baz alalım. Düşen trendde tutunduğumuzu baz alalım. Bir şansımızı deneyelim. Hani şimdi denemeden olmuyor arkadaşlar. Ma-, bazen denemek lazım yani. Böyle güçlü sinyaller aldığında bir denememiz lazım bizim. Şimdi buradan atıyorum bir yükseldi mi? Hani insanlar bir sefer tepeden almaya çalışır. O yüzden şimdiden bir şansımızı deneyelim isterim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.